Bach çiçek terapisini diğer terapi yöntemlerinden ayırt eden birkaç tane çok önemli özellik var. Kendi içinde bir felsefeyle yaratılmış, sadeleştirilerek eklentilere kapatılmış net bir sistemdir. İnsanı bedensel varlığının yanı sıra ruhsal boyutlarda da değerlendirebilir. Fiziksel semptomlar yerine kişinin zihinsel uyumsuzlukları üzerine çalışır. Kişinin kendini iyileştirmesi üzerine içine farkındalıkla öğrenmeyi de katabilmiştir. Bu kişilerin kendini tanımalarına yardımcı olduğu gibi birinin sağlık profesyoneli olmasa da kendine ve başkalarına gerçekten verimli bir şekilde yardım etmesini sağlar. İyileşme üzerine hastanın kendi sorumluluğunu kendi üzerine almasına yardımcı olur. Yöntem anlaşılması ve kullanılması açısından sadedir. Kişiyi kendi yaşadığı evrenin doğal bir parçası olarak hissettiren bir yanı vardır.